Ya Yalı Çapkın'da ne güzel film ya. Üf, bayılıyorum şuna. Aa, kim geldi ya? Şu televizyonu bir kapatayım. Tamam. Kim geldi acaba? Şu asansörün kapısı da açık kalmış. Bir kapatayım şunu. Bir dakika durun bir la. Aa, kim gelmiş ya bir bakayım. Tamam, şey gelmiş. Elif kankam gelmiş. Elif yani.
Merhaba kanka.
Kanka çok hoş geldin. Seni çok özledim.
Hoş buldum kanka. Ben de seni çok özledim ya.
Gel bir sarılalım. Ne yapıyorsun ya?
Birazcık zıplayayım dedim de. <laughs>
İyi, gel bir sarılalım.
Gel içeri geçelim.
Gel bir sarılalım ya. Tamam, gel içeri hadi. Dur bir beni bekle.
İyi tamam, bekliyorum.
Hemen gidiyorum.
Hadi gel gidelim içeri.
<clears throat>
Ne haber, nasılsın?
Bir dakika dur bir. Ben yukarıdan bir kamerayı alayım, videoya başlayalım.
Tamam. Ben de burada oturuyorum o zaman.
Unutmadıysan bugün nereye gideceğiz? Pompon mağazasına.
Evet.
Tamam, ben bir yukarıdan kamerayı alıp videoya başlayayım.
Tamam.
Tamam, kamerayı aldım. Kanka gel videoya başlayalım.
Tamam kanka. Çok mutluyum ya.
Hemen başlayalım.
Hep gülesim geliyor.
Evet. Hepinize selam arkadaşlar.
Mini Queenler.
Mini Queenler. Ne diyeceğimi
<laughs> Baştan başlayalım kanka.
Hepinize selam mini Queencikler. Bugün sizler mini Queencikler. Hepinize selam mini Queencikler. Bugün sizlerle beraber çok takıldığım için özür dilerim. Sen şu filmi bir kapat. Kapat bir kapat. Tam arkadaşlar bugün pompon mağazasına gideceğiz.
Evet. Bunun için çok heyecanlıyız Mini Queenler.
Şimdi biz dışarı yukarı çıkıp bir giyineceğiz.
Evet. O yüzden yukarı çıkacağız.
Biz hemen bir yukarı çıkalım. Geçen seferki gibi beni inşallah bırakmaz.
<laughs>
Elif. Şimdi arkadaşlar geldik. İnşallah hiç kimse yoktur. Bir dakika lan. Şimdi arkadaşlar bir <clears throat> az önce minik bir aksilik oldu. <clears throat> Çok minik.
Evet. Şimdi gidip üstümüzü değiştireceğiz.
Sen bir çık. Sen çık, ben değiştireceğim ilk. Çık sen odanı.
Tamam, ben şuraya gidiyorum.
<clears throat> Bak ya oğlum <clears throat> okula girerken bilgisayarı açık bırakmış. Kapat şunu ya.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu poşet ne geziyor burada? Hayır, evet, ben <clears throat> alışverişe çıkarken bunu buraya koymuştum. Bir dakika. Arkadaşlar biraz hastayım da o yüzden böyle bazen videoyu durduruyorum.
Ben de burada bari yatayım.
Orada gitti yattı. Acaba ne yapsam? Şunu mu giysem? Yok ya, olmadı bu. Yok, bu olmadı. Bu hiç olmadı. Tamam. Şunu şöyle yapsak. Şunu koyalım. Şunu şöyle koysam. Şunu şöyle koysam oldu mu ya? Bence olmadı. Ne giysem? Şunla, şunla, şunu mu giysem? Yok ya, olmadı. Üstümü de bir değiştiremedim ya arkadaşlar. Kendim şimdi Elif'e nasıl göstereceğim arkadaşlar? Bana bir şey bulun. Hem de acil hemen. Şimdi şunla ne giysem? Bununla şunu mu giysem? Şöyle giyeyim bence. Şu saçımdaki olmadı. Bir dakika. Of of, Elif'e nasıl çıkacağım acaba? Tamam, şöyle yapayım. <clears throat> Şimdi bu kalsın. Favorim bu oldu. Şunla şöyle mi yapsam? Bence oldu. Şimdi Elif'e göstereceğim.
Efendim?
Elif, sen bir şey demedim. Şimdi geliyorum. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Sıra ben giyeceğim.
Tamam. Al kamerayı.
Bunu giyineceğim. Sonra bunu koyacağım. Bunu mu giysem? Yok ya, şu daha iyi oldu bence. Evet, bu daha iyi oldu. Benimki bitti. Ben 2 dakikada hazırlandım ya.
Bakıyorum da
Sen 2 saatte hazırlanamadın.
sen tarzını değiştirmemişsin. Ben orada saç değiştirmeyle uğraştım. Sen beni ne sandın? He, ben o kadar büyük <clears throat> Minik Queen'lerin ailesiyim he. Ben o kadar <clears throat> hatta benim adım bile Queen.
Aa, yok bilmiyorduk. Ha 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 ha.
Arkadaşlar bunu Toca Life Queen'den çalmadım.
Yani benim adım da Queen olsa ne olacak yani?
Neyse ya, ben üstümü değiştireceğim ben.
Benim adım da Queen olsa ne olacak?
Ben üstümü değiştireceğim.
Annem koymuş yani. Ne yapayım, annem koymuş Queen diye.
Bunu giyeceğim ben.
Allah Allah. Hızlı çekelim biraz. Şimdi arkadaşlar.
Efendim arkadaşlar.
Şimdi.
Arkadaşlar bizi seviyorsanız yorum yapıp like atar mısınız? Bir de abone olun. Çünkü sizi biz çok seviyoruz ve onun için uğraşıyoruz.
Şimdi
Lütfen.
arkadaşlar hemen çıkalım. Hop çıkalım.
Makyajım.
Arkadaşlar bu arada beklerken size şunları anlatmadan duramayacağım. Şimdi biz <clears throat> 1000 tane üst üste video çektik. Onların hepsini de Elif bozdu. Yani kankam bozdu. Kankam bozdu.
Ben bozmadım arkadaşlar. Yalan söylüyor. Şu ayağımı kafasına vuracağım.
Hayır.
Görecek. İnci koyayım.
Elif, Elif burası çok soğukmuş. Elif, kanka burası sandığımızdan soğukmuş.
Ay soğuk. Ay çok soğuk.
Hanımefendiler isterseniz size şey verebilirim.
Ne verebilirsiniz?
Kıyafet. Bir dakika hemen getiriyorum.
Olur olur getirin.
Hemen bir getireyim. Of ya, acil getirmem lazım. Donuyorlar. Hanımefendiler getirdim ama sadece bir tane bulabildim. O yüzden...
Ya nasıl bir tane ya? Ben çok üşüyorum burada.
Ha. Kanka kusura bakma. Ben onu ben alacağım çünkü ben daha gencecik YouTuber'ım. Kanka yani onu ben alırım çünkü ben daha gencecik YouTuber'ım.
Hayır hayır ben alacağım.
Hayır hayır ben daha gencecik YouTuber'ım. Queen Hanım siz değil misiniz? Evet benim, ne olmuş? Queen Hanım giysin bunu hanımefendi. Kusura bakmayın. Queen Hanım ünlümüzdür. Alın size şu şapkayı hadi. Hadi kanka sen de o şapkayı al, ben şunu alırım. İyi, buz gibi oldu.
Of ben donuyorum ya. Eve gideceğim ben. Beni kimse sevmiyor.
Yalancı kankam, sen benim biricik kankamsın.
E benim neden kıyafetim yok?
Nereden bileyim ben, sen istemedin. Bana öyle rahatlıkla verseydin sana kıyafetimi verirdim. Neyse biz niye hala donuyoruz? O kadar kıyafet giydik. Aslında seninki de bayağı beren iyi ya senin. Al sen şu kıyafetleri tut. Ben o kadar şey taşıyacağım. Dibimde ne konuşuyorsun? Fısır fısır fısır.
Sana ne? Ben artık seni sevmiyorum.
Niye ya? Videoma da katılmıyorsun.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar. Aa, ben şöyle bir şey alacağım. Bu çok güzelmiş. Sen ne alacaksın Emre kanka?
Ben de şunu alacağım. Yok yok ya. Şeyimi değiştirdim, alacağım.
Kafamı niye atacağım? Al şunları madem.
Of, ben bu kıyafetleri taşıyamayacağım artık.
Niye, bebek misin? Bebek gibi. Oo, şunu beğendim. Bunu alayım mı sence?
Bence alma.
Yok ya, ben alacağım. Henüz biz daha üniversiteye gidiyoruz zaten ya. Delirdin mi sen? Üniversiteye gidiyoruz biz. Al sen de şunu. Üniversiteye gidiyoruz daha biz ya. Al sen de şunu, üniversitede oynarız. Yasak. Bana sakın arkadaşlar yasak demeyin. Vallahi ben girerim. Sen geliyorsan gelirsin. Bana yasak demeyin. Tam kalpli olsun. Sen orada kal.
Ben neden kalıyormuşum? Allah Allah.
Çünkü burada kurabiyeler var çok güzel, sen yeme diye.
<gasps> Ne? Kurabiye mi? Kurabiye varsa hemen gelirim. <gasps>
Oha, kapının içinden geçtin. Yavaş yavaş. Mükemmelmiş. Pembe istiyorum. Pembe istiyorum, yemedin mi? Pembe benim. Oo, telefon. Arkadaşlar bu benim telefonum olsun. Elif şu an telefondan gözünü ayıramıyor. Ben en iyisi. Allah, Elif'i göstermeyeyim şunu. Elif yoksa beni çok kötü dövecek. Aha, düğme. Her düğmeye basarım. Elif'e işinden geçme diyorum, ben geçiyorum. Kusura bakmayın. Ben de böyle bir insanım yani. <coughs> Arkadaşlar ben de böyle bir insanım. Ne yapabilirim?
Kızım. Bitmedi mi?
O makyaj malzemeleri. Mükemmel. Oo, en sevdiğim. Gelsene Elif. Oo, karpuzlu yastık.
Karpuz yastık mı? Hemen almam lazım.
Evet, aldım ben.
Ben de istiyorum.
Sen çilekli yastık al. Ya da sen limonlu al.
Hayır, ben de çilekli alacağım.
Al sen limonlu, aynı da sende. Neredesin?
Hayır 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 hayır, ben ikisini de alacağım o zaman.
He, birini al. Çilekli alacaksan çilekli al.
Arkadaşlar Elif vallahi doyamıyor hediye yaptırmaya. Hediye sığacak minnacık şey bile hediye yaptı yani. <clears throat> Benim Elif'im de işte, benim kankam da işte böyle bir kanka. Aç gözlü bir kanka. Neyse arkadaşlar biz yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar biz geldik. Elif bunu görmeden almalıyım. <clears throat> Arkadaşlar aldım.
Hayır, onu ben alacağım. Onu ben alacağım.
Aldım, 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 aldım.
Hayır, olamaz, olamaz. Hayır, hayır.
Aldım, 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 aldım. Al sen de şunları al hadi.
Ya.
Sen de bunları al. Gelsene. Sana o kadar kıyafet biriktirdim. Al. Koy şunu. Makyaj malzemesi mi? En çok aradığım makyaj malzemesi. Gökkuşağı.
Aa, ben de şunu alacağım. Çekil, çekil, çekil.
Aslı sen çekil be. Dur bir dur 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 dur. Bakar mısınız?
Bakamayız.
Bakamayız mı? Buyurun. Ben şu makyajı paket yaptırmak istiyordum da. Ha, onu biz size çıkışta versek olur. İsterseniz size bir şey ayarlayalım.
Ben de birkaç bir şey alacağım. Şunu alacağım aslında.
Siz almayın hanımefendi.
Niyeymiş o?
Hey ruju ver. Ruju ver.
Hayır.
Ruju aldım arkadaşlar. Rujumu çaldım diye girdiği hale bakın. Ne? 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 Ya sus bir sus. Başımı şişirdin.
Ben alacağım orucu. Her şeyi sen alıyorsun ama yeter artık.
Almadım her şeyi. Dur. Bir tane şey kaldı. Bir tane şey.
Bir tane. Hayır, ben alacağım.
Hayır, ben bir tane şey alayım bitsin ya.
Diğerlerini ben alacağım o zaman hepsini.
Tamam şu şeylerden alacağım. Renkler var. Aa şunu alacağım. Ben şunun rengi tam alacağım. Al.
Tamam ver. Ben alacağım.
Al sen istediğini al. Dur hiç almadım ben. Şunlardan almadım. Bari alayım da öyle gideyim.
Oha! Kaç tane alıyorsun ya?
Şunu alayım bitecek işte. Şu ikisini alayım göz farım için. De. Tamam ne yapacaksan yap şimdi.
Şundan bende var. Bunu aldım. Bunu al. Anam nereye gitti lan o?
Çok da bekleyemeyeceğim ben. Bekleyemeyeceğim. Dur oturacağım bir yere. Şu puf oturacağım hanımefendi, bir çıkın. Ne diyorsun be? Allah'ın belası. Sen bana ne dedin?
Ya bir susun ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu ne bebek rolüne giriyor hemen bu da ya. Sen bana Allah'ın belası mı dedin? Lan sen bana Allah'ın belası mı dedin? Evet dedim yani, ne olmuş? Ne olabilir ki? Lan sen bana Allah'ın belasını nasıl dersin? Ben burada koskoca Queen'im. Tokalar Queen'in fanı. O yüzden adım Queen.
Of tamam susun Allah Allah.
Sen bir karışma ya. Senin yüzünden oldu hepsi zaten. Sen karışma. Sen bana Allah'ın belası mı dedin? Evet dedim yani, ne olmuş? Diyemez miyim? Diyemezsin tabii. Ben koskoca Queen'in fanıyım. Derim.
Bunlar da burada susmuyor ya, neyse.
E bir sus sen de ya, oradan konuşuyorsun Elif.
Neyse ben onları görmeyeyim de. Şuradan bir yerden bir şey alacağım.
Of ya. Toka Boka'ya anlatacağım seni. Ne? Toka Boka mı? Ben saklanıyorum.
Benim yetmedi ya. Sığmıyor bu.
Hanımefendi size çok güzel bir taktiğim var. Tamam alın. Böyle taşın.
Aa. Ben biraz da gözlük alacağım ya. Mesela şunu alacağım.
Sen de amma da alevliymişsin.
Şunu alacağım.
Alevine ben. Bayağı alevliymişsin Elifciğim.
Şu siyah şey alacağım.
Elifciğim sen de bayağı alevliymişsin. Bakıyorum da.
Hayır olamaz olamaz olamaz. Dur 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 dur.
Kafanı da dursun o.
Dur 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 dur.
Tamam. Şimdi ben de
Sen nasıl hala kızgınsın ya? Ben anlamıyorum.
Tamam kızgın değilim, gel. Sen burada bekle, ben gidiyorum be. Elif görmeden şunun en güzellerini de kendime çıkartacağım.
Sen burada bekle, ben gidiyorum.
Elif anlamasın diye 3 tane alacağım en fazla. Ayıp olmaz. Tamam diğeri. Nasıl şarkım? Aa bayıldım.
Oradan ne koyayım? En fazla 3 tane alacağım dedim de.
Kaç tane aldın? Kaç tane aldın? Kaç tane aldın? Kaç tane aldın?
4 tane.
Tamam, ben de 4 tane alacağım.
En güzelini alım. İnşallah sana çıkmaz. Açsana.
Açayım mı?
Bunlar çıktı. Bir tane daha çek. Bitti. Bundan sonra da bitti. Tamam gel al. Gel al. Gel al. Arkadaşlar biz de böyle şarkı tutkunuyuz. Yani biz kankamla şarkı tutkunuyuz. Her şeyi de yapıyor. Bir şeyi kurcalamasan olmaz mı?
<laughs> Olmaz.
Hem evde bir şeyler yemedik. Burada yiyelim.
Evet.
Ama biz hemen yiyelim.
Bakar mısınız?
Biz hemen bir yemeklerimizi yiyelim. Daha doğrusu size de göstereyim, neden olmasın. Çünkü.
Bakar mısınız buraya? Neyse ya, bakmıyorlar. Biz kendimiz alalım.
Uy, iğrenç.
Ben et alacağım.
Ben bir şey
Veya ben turt alacağım.
Sana bir şey yedireyim mi? <laughs> Za.
Ben sana bir şey yedireyim mi?
Yedirme. Sen Allah aşkına bana bir şey yedir. Arkadaşlar Elif onları yerken ben burada bunları yiyeceğim. Elif de, ya Elif, Elif.
<gasps>
Ben yiyorum. Bana ne, ben buldum. Bilseydin yani gizli yeri. Beni ilgilendirmez. Ağla. Hemen ağlıyor arkadaşlar. Siz, benim kankam da işte sizin anlayacağınız böyle ağlak biri. Şarkı tutkunu. Yiyeyim hemen şunu da şöyle içeyim. Kankam da orada yemiştir. Yedin mi?
Yedim yedim.
Tamam gel gidelim.
Dur fotoğraf çekelim bence.
Bu arada akşam olmak üzere. Akşam oluyor. Ne yaptın? O neydi? Arkadaşlar bu arada akşam oldu. Akşam efektlerini de etkilemeden duramayacağım.
Oo, çok güzel çıktı. Arkadaşlar biz fotoğraflarımızı aldık şimdi. Videoyu bitireceğiz. Şimdi şurada bir videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Evet Queenlerim videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Bu arada size neden Queen'ciklerim ve Queenlerim dediğim için Toca Life Queen'in fanıyım. O yüzden. Ama fan hesap değil bu. Ama fanıyım yine de yani. Toca Life Queen bunu izliyorsa onu seviyorum. Toca Life Queen seni seviyorum. Tamam şimdi arkadaşlar videomuz şimdi Queen, mini Queenler videomuz Mini Queenler, hayır, minik Queenler videomuz bu kadar.
Videomuz burada bitti arkadaşlar minik Queen'ciklerimci.
Sağ ve soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Görüşürüz ve
Bay bay.
bay bay.